Yine uyandım. Biraz ısındıktan sonra yemek bulmak için dışarı çıkarım. Haydi çıkayım. İnşallah etrafta çok dinozor yoktur. Aha, orada bir tane var. Hemen şu ağaçın arkasına gideyim. Arkasından mı dolansam acaba? Neyse, direkt üzerine gideyim. Korkmaya başladım. Acaba yapsam mı? Neyse yapalım. Ağacın üzerinde takılı kalmış. Ah ha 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 ha. Şimdi ölecek. Hadi be, ölsene. Etleri alıp gideyim. Yetişebilirsem. Elma düştü, bari yiyeyim. Şimdi uzun bir yolculuk başlıyor. Bir de bu kanala abone olabilir misiniz? Bayağı bir yürüdüm. Yukarıda bir tünel gördüm. Acaba ne var, en iyisi bir gidip bakayım. Çıkabilirsem. Çıkamıyorum ya. Şimdi hatırladım, bende taş blokları vardı. Orada bir kutu var. İçini açıp ne var diye bakayım. İki tane dinozor şırıngası var, acaba ne işe yarıyor? Alalım bakalım. Orada birisi var. Kim lan o? Kesin karşı kabileden. Burada da bir zombi var. Şimdi oradakini de öldüreceğim. Ha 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 ha, böyle öldürürler adamı. Neyse, artık evime gideyim. Çok şükür geldim. Etimi yiyeyim, sonra da biraz manzaraya bakayım. Bu et zehirliymiş, Allah'tan bağışıklılığım var. İşte güzel manzara. Neyse uyuyayım. Şimdi dün bulduğum şırıngayı dinozorlar üzerinde deneyeceğim. Bir dinozor bulabilsem. Orada bir tane var. Orada iki tane var. Bu da ağacın içine sıkışmış. İkisini de öldürüp şırıngayı üzerlerinde denedim. Fakat hiçbir işe yaramadı çünkü D N A'sı yoktu. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sıkıldım. Acaba bu dinozorların soyu ne zaman tükenecek?